Sabriye burada koşuyor, sen Sabriye'nin geldiği yere atman lazım. Şuraya atarsan kız bu sefer böyle koşuyor.
Yanlış atmışımdır Serhat, olamaz.
Abi ben sana bir daha hiçbir şey söylemiyorum.
Tamam işte hani.
Ben sana bir şey söylemiyorum, tamam, gerek yok. Ben sana kötü bir şey mi söyledim sadece?
Ben atamamışımdır.
Yok yok, öyle bir şey demedim. Ya sana anlatıyor, sen niye anlamıyorsun ya?
Ben atamamışımdır.
Abi halen dedi. Ben sana atamadın, kötü bir şey yaptın demiyorum. Sana bir dahaki oyundan. Hayır ya, sinir ediyorsun adamı.
Tamam bak hayır bak.
Atamamışımdır diyorum ben. Bilerek yapmadım.
Bak halen anlamıyor ki.
Bilerek yaptın demiyor kimse zaten.
Abi anlamıyor musun?
Bir dahaki oyunda şimdi bayrağa çıkacaksınız.
Tamam.
Bir dahaki oyunda eğer koşucu sana pası veren hep dıştan geliyorsa sen topu içe atma.
Sana bir dahaki oyuncu tiyo veriyoruz, ben atamamışım diyorsun. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Sen onun koştuğu tarafa doğru at.
İşte ben içeri attığımı bile bilmiyorum. Söylediğinizi bile anlamıyorum şu an.
İşte sen Bak gel.
Nereden attığımı bile bilmiyorum.
Gelsene gel gel. Gel benimle gel.
Hayır Serhat, gerçekten nerede attığımı bile anlamadım.
Bir saniye, tamam tamam.
Sana hata yaptın demiyoruz ki. Bir anla şu kafanı bir boşalt.
Nerede yaptığımı bilmiyorum.
Gel ya bir gel.
İnsanlara kızmıyoruz. Kötü bir şey söylemiyoruz. Sadece yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kötü anlaşılıyoruz abi. Kafayı yiyeceğim ya.
Her şeyi
Anlamıyorum ya. Şimdi kötü ne var Adem burada söylediğimde? Hani bir dahaki oyun için...
Anlamıyor orada yani. Anlamamazlıktan mı geliyor?
Ya ben atamamışım diyor.
Yani anlayamıyor mu?
Senin atıp Hayır abi, kafasında bir takıntı var ona.
Niye? Hani bir de şey, bilerek yapmadım.
Tamam abi, daha
Sana bilerek yaptım demiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Best of'a çıkacağız. Bayrağa çıkacağız.
Ha, tamam, yükselmeyelim, yükselmeyelim.
Tamam da ben anlatmak zorundayım.
Gerek yok. Söyledin sen söylemen gerekeni.
Ben kapattım.